Bugün hani çocuk ve ergenlerde yüksek fonksiyonelli otizmin klinik özelliklerinden bahsedeceğim, değerlendirilmesinden ve tedavisinden bahsedeceğim. Ama tabii ki yüksek fonksiyonelli otizmden önce aslında otizmden bahsedeceğim. Çünkü otizm spektrum bozukluğunu aslında artık tanımamız ve atlamamamız lazım. En önemli tanımız aslında bizim şu son dönemde artan farkındalık seviyesiyle birlikte. Nedir aslında otizm spektrum bozukluğu? Genelde yaşamın ilk yıllarında ortaya çıkan sosyal iletişim, etkileşim, tekrarlayan hareketler ve kısıtlı ilgi alanlarıyla karakterize bir bozukluk aslında. Nörogelişimsel bir kökeni var. Üç farklı gelişim sorunundan ibaret aslında. DSM-5 ile birlikte bu alan üçe ayrıldı. Birinci kısım sosyal etkileşim, ikinci kısım iletişim, üçüncü kısım ise tekrarlayan hareketler ve kısıtlı ilgi alanları diyebiliriz aslında. Şöyle kısa bir video izletmek istedim bununla ilgili. Çalıştırabilirsek.
This is the story of a boy who didn't talk for a long time. The boy liked things to always be the same. Any changes would scare and upset him. The unknown was an unfriendly place. The boy was very sensitive to lights and sounds. So he built secret hiding places where they couldn't get in. The boy didn't like looking people in the eye. He wasn't trying to be mean, it just made him feel uncomfortable. Sometimes he would flap his arms again and again.
One day I found out I have something called autism. My family got me help. Slowly, I found my voice and learned all the ways I could live with it better.
Early intervention can make a lifetime of difference. Learn the signs at autismspeaks.org.
Evet, gördüğünüz gibi bir animasyon üzerinden gösterdik. Otizm gerçekten çok artıyor son dönemde. Artık 36'da 1'e kadar çıktı. Hani ben asistanlığıma başladığımda 88'de 1 diyorduk. Şimdi 36'da 1 son gelen CDC verileri bunu gösteriyor. Ve her geçen gün daha da artıyor. Erkek çocuklarında 3-5 kat daha fazla görüyoruz. Önemli olan bir diğer şey ise %70'inde zihinsel yetersizlik var. Bugün aslında bizim bahsedeceğimiz konu bu olmayan %30'luk grupla ilişkili. Peki niye artıyor? Hani bir yandan da artıyor. Kafamızda bir soru işareti var. Bir yandan bilgi ve farkındalık çok arttı. Farkındalık çalışmaları çok fazla 2 Nisan Otizm Günü ile birlikte. Yine bu alanda çalışan sağlık çalışanları çok arttı. DSM-5 ile birlikte tanı kriterlerimiz değişti. Ve genetik etmenler de söz konusu. Özellikle ileri ebeveyn yaşı ve diğer faktörler, annenin yaşı da etkili ama baba yaşının ileri olması çok daha ciddi bir kromozom anomalisine sebebiyet veriyor ve otizm sıklığını arttırıyor.
Etiyolojiye baktığımızda birçok faktör söz konusu ama tam olarak dört dörtlük sebebi şudur diyebileceğimiz çok da bir şey yok. Özellikle mikro yapısal farklılıklar, beyin bağlantı sorunları olduğu şu anda önde durulan hipotezlerden biri. Onun dışında yine genetik faktörler, gen çevre ilişkisi üzerinde de çok duruluyor. Mesela yakın akrabasında otizm spektrum bozukluğu olan bir kişide hani o görülme ihtimali 40 kata kadar artabiliyor. Yine beyinde farklılıklar var, tanımlanmış ama şart değil, olmak zorunluluğu yok. Hiperserotoninemi gösterilmiş. Yine çevresel etmenlerden özellikle çevresel zehirlenmelerle alakalı talidomid olsun, civa zehirlenmesi olsun, bunların da etkinliği gösterilmiş. Zihin kuramından zaten Süreyya bugün bahsedecek, o kısma girmiyorum. Şimdi DSM-5 tanı kriterlerine baktığımızda öncelikle A tanı kriterlerinin aslında hepsini olmasını istiyoruz. Nedir bu? Sosyal etkileşimde olan sözel ve sözel olmayan tüm iletişim tekniklerinde aslında yaşanan bir belirgin yetersizlik var. Sosyal karşılıklılık söz konusu değil. Ayrıca yaşıtlarına uygun bir arkadaş ilişkisi geliştiremeyebiliyorlar. B tanı kriterlerinden ise iki tanesi bizim için yeterli. Stereotipik yani tekrarlayan bir şekilde davranışları ya da konuşma stili olabiliyor. Rutinlere aşırı bağlı kalabiliyorlar. Onun dışında özellikle kısıtlı ilgi alanları olabiliyor ve duyusal hiper ya da hiposensitivite olabiliyor. Yani duyusal olarak aşırı hassas ya da düşük hassasiyet gösterebiliyorlar. Detaylarından biraz daha bahsedeceğim. Şimdi gelelim biz yüksek fonksiyonelli otizm kısmına. Bu sunumda daha çok HFA olarak göreceksiniz. High Functioning Autism şeklinde göreceksiniz sunumumda. Tabii HFA'ya gelmeden önce Asperger'den bahsetmemiz gerekiyor. Asperger sendromu aslında ismini Hans Asperger'den alıyor. Avusturyalı bir çocuk doktoru aslında. İkinci Dünya Savaşı'nda da aktif rol oynamış bir doktor. Bahsedeceğim şimdi nasıl bir aktifliği olduğundan. Kendisi şöyle, kendisinin de aslında biraz Asperger sendromu olabileceği üzerinde duruluyor. Arkadaşlık kurmakta zorlanan, böyle başkalarının duygularını, jestlerini tanımakta zorlanan çocuklara saptamış ve bunlara Asperger sendromu adını vermiş. Ve 1994'te DSM-4'e dahil edilmişti. Kendisinin şöyle bir ifadesi var. Otistik insanların toplumsal cemiyet hayatındaki yerlerini alacaklarından eminiz. Kendilerine düşen rollerini belki birçok insandan daha iyi bir şekilde yerine getirecekler. Çocukluklarında büyük güçlükler yaşayan, ailelerine ve bakıcılarına tarifsiz kederler yaşatan otistik insanlarla konuştuk ve bunu teyit ettiler. Cevabını vermiş. Şu zamana kadar bir kahraman gibi görünse de artık 2018'de yapılan bir çalışmada, hatta bir datayla birlikte, bulguyla birlikte Nazilere destek veren, aslında ötenaziyi destekleyen biri olduğu ve en az 800 çocuğun ölümüne sebebiyet verdiği, özellikle de engelli çocukları ölüme yönlendirdiği bilindikten sonra hem Asperger sendromunun çok kelime olarak kullanımı biraz kaldırıldı. Çok da tercih edilmeyen bir bozukluk oldu. Bir taraftan bu da onun biraz tuzu biberi oldu bu bilgi.
Geçelim biz yüksek fonksiyonelli otizme. Nedir aslında farklar? Şimdi Asperger dediğimiz şey hem dil gelişimi normal bir şekilde ilerleyen hem de bilişsel fonksiyonları aslında iyi olan çocuklara koyduğumuz tanılardı. Yine sosyal etkileşimleri, iletişimleri ya da tekrarlayan davranışları ve kısıtlı ilgi alanları zaten mevcuttu. Yüksek fonksiyonelli otizm ise farkı ne? Hani dil gelişimini aslında öncelikle tutmuyoruz. Yani çocukların illaki dil gelişimi normal olmak zorunda değil. Zamanla bunu kazanabilir eğer geri ise bile bunu sağlayabilir. Ama zihinsel yetersizlikleri söz konusu değil. DSM-5'te bunu otizmin ağırlık düzeylerini ayırarak gösterdiler ve burada level 1 dediğimiz, bu level 1 dediğimiz destek gerektiren grupta aslında. Yani zihinsel yetersizliği düşük, yani yok diyebiliriz ama otizm bulguları da var. ICD-10'da aynı az önce bahsettiğim Asperger sendromu tanımı varken ICD-11'de ise bu artık yine kaldırıldı ve şurada da göstereyim, Without Disorder of Intellectual Development ve Functional Language kısmı eklendi. Yani işlevsel dil aslında hani dediğim gibi çok önemli değil high functioning otizmde. Şu yeni tanı kodları da bunlar. Artık bizim o F84 muhabbeti tamamen kalktı ICD-11 ile birlikte. Artık kullandığımız şu kısım, şu tanılar daha çok yüksek fonksiyonel otizm dediğimiz grup. Ve tüm nüfusun aslında binde 5'ini oluşturuyor. Tüm otizm vakalarının ise %10'u ile 30'u civarında bir kısmını oluşturuyor. Oldukça da yüksek aslında. Şimdi kliniklerinden de biraz konuşalım. Şöyle 2-3 yaş, 4-5 yaş, okul dönemi ve genel belirtiler üzerinde duracağım. Hani 2-3 yaşındaki bir çocuk genelde hani farkları nelerdir? Hani klasik otizmden hani düşünce olarak şeyi ayırt edebiliriz. Hani zeka gelişimleri yerinde ve hani dil gelişimleri de fena değil gibi düşünebilirsiniz. Genelde yalnız olmayı tercih ediyor. Sosyal gülümsemesi gelişmeyebilir, erişkinlerin ilgisini çekmeyebilir. Yaşıtlarıyla oynamayabilir, göz teması kısıtlı olabilir. İşte seslenince isme bakmayabilir, duygu ifadesi kısıtlı olabilir ya da başkalarının duygularına kayıtsız şekilde kalabilir. Onun dışında yine tekrarlayan davranışlar olabiliyor. İşte parmak ucunda yürüme olsun ya da el çırpma gibi davranışları görebiliyoruz. Özel ilgileri yine olabiliyor. Dönen cisimlere, araba plakalarına gibi şeylere yine ilgisi olabiliyor. Yine duysal hassasiyet olarak koklama, yalama gibi şeyleri görebiliyoruz. 4-5 yaşına geldiğinde tabii ki daha artık belirgin oluyor ve genelde yüksek fonksiyonel otizmin tanısını biz 4-5 yaş seviyesinde koyuyoruz. Hani otizmi 2-3 yaşta koyabilsek de belirtiler biraz daha ağır, daha hafif geldiği için 4-5 yaş seviyesinde koyabiliyoruz. Nasıl genelde? Yine jest mimikler biraz daha kısıtlı, yaşıtlarıyla çok oynamıyor, ilişki kurmuyor ama anlayabiliyor. Olanı bitenin farkında ama duygularını anlayıp ifade edebilmekte güçlük çekiyor aslında. Yine tekrarlayan davranışları var, özel ilgi alanları var, ritüeller var, bunlar devam ediyor.
Okul döneminde, yani biz otizmi üçe ayırıyoruz aslında okul döneminde. Buradaki aslında tanımladığımız grup aktif ama tuhaf olan grup. Nasıl? Zekası iyi ama sosyal ipuçlarını anlamıyor. Çocuklar sürekli dalga geçiyorlar, biraz zorbalıkta bulunuyorlar. İlişkileri var ama tuhaf yani. Dışarıdan da bu fark edilebiliyor. Bazen hani hareketlerini ayarlayamayabiliyor, sakarlıklar yapabiliyor. Ses tonunu tam ayarlayamıyor, sanki haber spikeri gibi konuşuyor. Tonlamada farklılıklar olabiliyor. Bazen monoton konuşabiliyor. Ya da işte duysal olarak sese, kokuya, dokunmaya, işte ağrıya, acıya karşı hassasiyeti ya da duyarsızlığı söz konusu olabiliyor bu çocukların. Şöyle bir çalışmada yüksek fonksiyonel otizmin biraz belirtileri toplanmış. Neler bunlar? Şimdi bu çocuklar nesneler ve fiziksel sistemlerle daha fazla vakit geçiriyor insanlardan ziyade. Daha az iletişim kuruyor insanlarla. Başka insanların yönlendirmelerinden ziyade kendi istediğini, kendi dürtülerine göre yaşaması şeklinde ilerleyebiliyor. Ve sosyal gruplara ilgisi daha az, kendi başına daha çok vakit geçiriyor. Bazı ilgilere çok artmış seviyede, onlara hani takıntılı bir derecede ilgisi var. Detayları çok iyi biliyor, bunları unutmuyor, tekrar tekrar hatırlatabiliyor. Ve bazen genel dünya görüşü ya da diğer insanların görüşüyle kendi görüşü örtüşmeyebiliyor. Nedir bu mesela çok etkilendiği materyaller? Mesela şekilleri, görsel desenleri unutmayabiliyor ya da sürekli onları fark edebiliyor. Tarihlere, zaman çizelgelerine aşırı ilgisi var. Yine plakalar, arabalar, şarkılar, bu tarz şeyleri çok iyi ayırt edip bunları söyleyebiliyor, konuşabiliyor. Bunun dışında yine ışık düğmeleri, musluklar, hava durumu gibi birçok şeyden etkilenebiliyor. Mesela hava durumunun bugün farklı olması onun aslında psikolojisini değiştirebiliyor. Hani çocuk bunu aslında düşünebiliyor bunun. Ya da işte matematikte gördüğü sayılara farklı anlamlar bazen verebiliyor. Bunun dışında işte bayraklar, tren haritaları, ne bileyim kertenkele türleri, kumaş türleri, dinozor türleri gibi birçok alana çok hakim olabiliyor. Ciddi, ciddi bir ansiklopedik bilgisi olabiliyor. Ve hani bir şekilde kontrol edilebilen deneyimleri daha çok tercih ediyor. Yani böyle belirsizliğe karşı tahammülü çok az. Bu belirsizlik durumu ya da değişme onu çok ciddi derecede olumsuz etkiliyor diyebiliriz. Şimdi klinik tanıya geldiğimizde biz nasıl bu veriyi elde ediyoruz? Birincisi bizim için en önemli şey ebeveynin tabii ki öyküsü, ebeveynden aldığımız öykü. İkincisi de bizim klinik gözlemimiz. Bunlar bizim için çok önemli, gelişimsel öyküyle kombine ediyoruz. Onun dışında ailelerden video istiyoruz özellikle. Evde nasıl davrandıklarına yönelik çok kıymetli. Testlerimiz var. ADOS, ADR ve 3DI. Hani elimizde olan, hani Onur Burak Dursun Hoca'nın da çevirdiği, geçerlilik güvenliği yaptığı ADOS var. Yine hocayla beraber yaptığımız 3DI var. ADOS daha çok çocukla uygulanan versiyonu. 3DI'da ebeveynle birebir görüşme sonucu uyguladığımız testlerimiz otizmin olup olmadığına dair bize yüzde ve olasılıkları verebiliyor. Onun dışında ölçeklerden ASSQ var. Şimdi onu da göstereceğim.
Şöyle bir ölçeğimiz. Daha çok Asperger sendromunun özelliklerine yönelik bir ölçek. Hani otizm spektrum tarama ölçeği diyoruz. Mesela neler var? İşte büyümüş de küçülmüş, eski kafalı gibi. Ya da işte garip, egzantrik bir profesör olarak görüyor diğer çocuklar onu. Ya da empati becerisi yetersiz, işte safça, mahcup edici yorumlarda bulunabiliyor. Başka kendine özgü kelimeleri vesaire var gibi gibi daha çok buna özgü olan bir aslında ölçek diyebiliriz. Hani bunu kesinlikle öneriyorum diğer ölçeklerden ziyade. İşte sakarlık olsun, ne bileyim işte mesela oyunlarda kötüdür, bir takım ile işbirliği hakkında hiçbir fikri yoktur, kendi gollerinin hesabını tutar gibi farklı farklı semptomlar aslında bu ölçek gayet bir şekilde toplamış içinde. Onun dışında yine tıbbi değerlendirmemizi yapıyoruz. Gerekli bölümlere yönlendirebiliriz. Nöroloji, dermatoloji gibi tabii ki bu olgu bazında değişebilir. Yine tıbbi genetik gibi bölümlere yönlendirebiliriz. Yaşı burada önemli, değerlendirme düzeyi önemli çocuğun. Ona göre ileri incelemeleri de yaptırabiliyoruz. Neye bakıyoruz psikiyatrik muayenede? Tabii ki biliş önemli. Onun dışında sosyal adaptif fonksiyonları bizim için çok önemli. Dil gelişimi, davranışsal fonksiyonları önemli. Yine öz bakımı önemli. Bir de eşlik eden sorunlar varsa bunlara da tabii ki dikkat ediyoruz. Ayırıcı tanıda üzerinde durmamız gereken iki tanımız var aslında. Birincisi toplumsal iletişim bozukluğu, diğeri de dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu. Yani bu toplumsal iletişim bozukluğu yine bizim DSM-5 ile tanıya giren yeni bir tanımız aslında. Ne var burada? Hani iletişim güçlüğü var ve otizmden farklı bir kategori. Otizmin B tanı kriterleri burada yok. Nedir bunlar? İşte tekrarlayan davranışlar, kısıtlı ilgi alanı ve duyusal hassasiyet kısımları burada yok. Daha çok A tanı kriterlerini karşılamak zorunda. Dilin sosyal ve pragmatik kullanımında bir sıkıntı var. Şöyle göstereyim mesela tanı kriterlerinde neler var. Mesela toplumsal iletişimde bir eksiklik söz konusu. İşte selam verme yok mesela, selam veremiyor ya da selamı almıyor. Ya da genel kurallara uymakta güçlük çekiyor. Mesela sırasını bekleyemiyor konuşma esnasında. Yanlış anlaşıldığını anlayıp da düzeltemeyebiliyor. Onun dışında konuşma stilini kişiyle uygun bir şekilde ayarlayamıyor. Nasıl mesela? Okul müdürüyle daha resmi konuşması gerekirken, arkadaşıyla biraz daha hani kendi ortamına göre konuşması gerekirken bunun farkına varamıyor ve ikisiyle de benzer şekilde konuşabiliyor. Onun dışında yine mecazı anlamakta ciddi güçlük çekiyorlar. Bir espri yapıldığında bunu fark edemeyebiliyor, atasözlerini bilemeyebiliyorlar. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu ise çok sık eşlik ettiği için aslında bir karıştırıcı faktör. Bazen dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuklarda yüksek fonksiyonelli otizm atlanabiliyor. Bunun da sebebi aslında çok sık bir arada olmaları, dediğim gibi %50'ye kadar bir birliktelik söz konusu ikisi arasında. O yüzden dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan bir çocuğu tedavi ettikten sonra takibi esnasında özellikle fark ediyoruz biz bunu. Bu sorunlar devam ediyorsa, özellikle de sosyal alanlardaki sorunlar devam ediyorsa kesinlikle yüksek fonksiyonlu otizmi düşünmemiz gerekiyor değerlendirmede.
Komorbiditede bahsettiğim gibi dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu bir numara. Onun dışında davranış bozuklukları ve kaygı bozuklukları, anksiyete bozuklukları çok sık görüyoruz. Ergenlerde ve erişkinlerde ise daha çok gördüğümüz depresyon. Çünkü muhtemelen bu sorunun farkına varıyorlar. Artık kendilerini tuhaf olarak algılandıklarını kendileri de anladığı için ister istemez özgüvenleri düşüyor ve depresyona dönüşebiliyor aslında bu bozukluk. Eşlik edebiliyor diyeyim daha doğrusu. Gidişatta her ne kadar zekaları iyi de olsa, bilişsel fonksiyonları çok iyi de olsa maalesef iyi bir işe giremeyebiliyorlar bazen. Özerk olamıyorlar, bağımsız bir hayat kazanamıyorlar ve bunun neticesinde evde aileleriyle birlikte bir arada kalmak zorunda kalabiliyorlar. Bu da hani onlar açısından ciddi bir olumsuzluk uzun vadede. Tedaviye baktığımızda, şimdi otizm tedavisinden de kısaca bahsedeyim. Özel eğitim ana tedavimiz, çocuğa özgü, yaşıtına özgü, gelişim düzeyine özgü bir özel eğitim kesinlikle vazgeçilmez. Burada hani kullanılan tekniklerden uygulamalı davranış analizi olsun, Early Start Denver, Pivotal Response Training, yine Floor Time gibi davranışçı yöntemler kullanmayı tercih ediyoruz. Ve ailenin aktif bir şekilde rol almasını özellikle istiyoruz. Peki yüksek fonksiyonlu otizmde tedavi ne? Çok boyutlu ve aslında çok disiplinli baktığımızda ve ihtiyaca yönelik. Neden? Bu çocuklar daha geç yaşta geliyorlar. Bazen fark edemiyoruz, bazen ergenlikte, bazen yetişkinlikte görüyoruz. Zaten bugün bunları da konuşacağız. Ve burada erken müdahale, yani saptadığımız anda müdahale gerçekten çok önemli. Birçok şeyi bir arada götürebiliriz. Davranışsal, psikososyal, eğitimsel birçok müdahaleyi bir arada götürebiliriz. Bunların başında bilişsel davranış terapi geliyor. Özellikle anksiyete bozukluklarının, yine öfke yönetiminin, sosyal beceri eksikliklerinin aslında giderilmesine çok etkili. Hakan hocamız ondan bahsedecek özellikle. Yeni çalışmalarda bu farkındalık temelli terapi, MBSR dediğimiz bu Mindfulness Based Stress Reduction'ın olumlu gelebileceğine dair birkaç çalışma var. Yine sosyal beceri eğitiminin etkin olduğuna dair çalışmalar söz konusu. Aslında bilişsel davranış terapi bunu da içeriyor. Onu daha çok kapsayan bir yaklaşımı var. Yine ergoterapi ve fizik tedavi, duyusal hassasiyeti olan ya da işte bu sakarlık dediğimiz o tarz hani sorunlar olan çocuklar için uygun. Motor ve duyusal koordinasyonu sağlamak adına. Çocuk ve ergenler için geliştirilmiş bir müdahale planı söz konusu. Bilişsel davranışçı terapi olarak neler içeriyor? Psikoeğitimimiz var. Ardından bir ödül sistemi tanımlıyor sistem. Bilişsel yapılandırmayla başlıyor. Özellikle kaygı bozukluğu ve öfke yönetimi için. Bir hiyerarşi oluşturarak maruz bırakıyor zorlandığı durumlara. Ardından ebeveyni eğitiyoruz bu konuda özellikle ve oyun buluşmaları yapıyoruz. Nedir bu? Hem bizle birebir hem kreşte, okulda, gittiği ortamda selam nasıl verilir, oyun nasıl başlatılır, nasıl iletişim kurulur? Sosyal beceri eğitimi aslında bu kısımda yer alıyor çocukta. Onun dışında girebileceği diğer durumlarla ilgili sosyal koçluklar yapıyoruz, mentorluk yapıyoruz ve okulu da işin içine katıyoruz. Bizim için oldukça önemli okulun katılımı. Çünkü çok fazla zorbalığa maruz kalabiliyorlar.
Bu da sosyal beceri programına bir örnek, SOBECE. Bu da oldukça etkin. 5-12 yaş arasında daha çok yüksek çocuklarda uygulanabilecek bir şey değil ama kolay, basit uygulanabilir teknikleri var.
Son 5 dakika.
Tabii hocam, ben de toparlıyorum şimdi. İlaç tedavisinden de kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi otizmin tabii ki bir ilaç tedavisi maalesef söz konusu değil. Şu zamana kadar geliştirilen bir şey yok. Ama komorbid bozukluklara, davranışsal sorunlara etkili gelen ilaçlarımız var. Atipik antipsikotiklerden özellikle risperidon ve aripiprazol otizmin tekrarlayan davranışları ve öfke yönetimi için aslında FDA tarafından zaten onaylı. O yüzden böyle öfke patlaması, irritabilite gibi durumlarda ya da tekrarlayan hareketlerde kullanabiliyoruz. Yani duruma göre olanzapine de geçtiğimiz oluyor ağır vakalarda. Dikkat eksikliği hiperaktivite ile alakalı olarak da metilfenidat başlasak da çok fazla irritabilite görüyoruz. Duygu yönetimi sorunları, yan etkiler çok fazla olduğu için tercihimiz genelde atomoksetin, hatta ülkemize yeni gelen guanfazinden de fayda görüyoruz. Çünkü guanfazinin yaptığı sedasyon etkisiyle daha da rahat bir şekilde hayatlarını idame ettirebiliyorlar. SSRI'lardan ise genelde anksiyete ve depresyon eşlik ederse fluoxetin ve sertralin önceliğimiz olmak üzere kullanabiliyoruz. Evet, sonuçta gerçekten yüksek fonksiyonlu otizm hastalarımız karmaşık ve yetersiz bir hizmet alıyor. Çünkü tanımlanmamış bir arada kalıyor bu hastalar. Sağlık sisteminin dışında kalabiliyorlar ve başka bir bozuklukla da gelebiliyorlar yanımıza. Özellikle yetişkinde bu çok daha fazla. Selin de bundan bahsedecek. Ve çok fazla psikiyatrik ve sosyal sorunlarla karşı karşıyalar ve bunu anlamlandıramıyorlar aslında. Bir tuhaflık var ama kimse bunun ne olduğunu anlayamıyor bize başvurmadıkları sürece. Böyle böyle ilerledikçe bu sosyal beceri eksiklikleri zamanla depresyona, düşük benlik saygısına ve kaygıya dönüşebiliyor maalesef, ilerleyebiliyor. Ve bu kadar sık olmasına rağmen çok az sayıda çalışma var. Özellikle tedaviyi araştıran çalışmalar çok kısıtlı. Bilişsel davranış terapi ve sosyal beceri eğitimi bu alanda oldukça etkili ve BDT'nin en etkin yöntem olduğu gösterilmiş. Ülkemizde de uygulamalarının giderek arttırılmasına gerçekten ciddi bir ihtiyaç var. Teşekkür ediyorum sunumumu dinlediğiniz için.